Değerli arkadaşlar merhabalar. Şişecam 3. dönem bilanço analiz videosuyla karşınızdayım. Şişe Cam'ın 3. dönem bilançosuna öncelikle satışlardan başlamak istiyorum. Şirket satışlarında bir yükseliş söz konusu. 8 milyar 235 milyonluk satış yapmış. Geçen senenin aynı döneminde 5 milyar 798 milyonmuş ki ciddi bir artış var ki zaten tarihi bir seviyede satış gerçekleşmiş durumda. Satışlar bilanço analizlerinde en rasyonel değerlerdir. FAVÖK ve net marja göre daha gerçekçi bir bakış sunar. Çünkü şirketin yeri geldiğinde FAVÖK'ü de net karı da bilançoda farklı etkilerden dolayı iyi sonuçlar da gösterebilirler. Ama satışlardan kaçamazsınız. Şirket yeri geldiğinde iştirakinin satışından bir kar gelmiş olabilir veya vergi ertelemeden dolayı o dönem net karını daha yüksek gösterebilir vesaire. Şirketin ama satışları gerçekler için bizim için daha uygun olmakta. Satışlarda bir artış görüyoruz. Bu FAVÖK'e de yansımış durumda. Faiz amortisman vergi öncesi karı da şirketin 2 milyarlara yakın durumda. Net karı ise son 1-2 dönemin yakın seviyelerinde 1 milyar 352 milyonluk ise net kar yapmış durumda şirket. Hemen şöyle biraz aşağı inmek istiyorum. Şirketin toplam varlığını bu kadar görürsek bu bölümü uzun vadeli yükümlülükleri %27'si, %19 ise kısa vadeli yükümlülüklerine gittikten sonra pastada bu kadarlık bölümü kendine kalan bölümü ki yine gayet güzel öz kaynak oranı varlığına %52'ye denk geliyor. <clears throat> Özür dilerim. Şirketin FK'sının ise 5.48 olduğunu görüyoruz ki 1.10 bandında yine güzel seviyelerde. Firma değeri bölü FAVÖK, yani şirketin piyasa değerine borçların da eklenmiş hali. Yani bu şirket satın alınmış olsa bu firma değeri üzerinden hesaplama yapılır ki bunun FAVÖK bölünmüş hali, faiz amortisman vergi öncesi kâra bölünmüş hali yine 4.5'ta, biz 4.14 bandında ararız bunu. Yine güzel seviyelerde. Piyasa defter ortalaması 0.98 ile bu noktayı 1'in altında şu anda ama şirketin kendi geçmiş rasyosuyla bakmakta yine fayda var. Belki geçmişinde daha düşük seviyelerde bunu bir karşılaştırma yöntemiyle ilerleteceğiz. Hemen şöyle bakalım. Brüt kar marjları genelde aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz. FAVÖK marjları da şu anda %24. Tabii ki bu marjlar biraz olsun bile yükseliyor olduğunda net kâra çok fazla etkisi oluyor. Bakın 26'dan 24'e düşmüş. Belki 26'larda yine kalıyor olsaydı çok daha ciddi net kar açıklayacaktı. Net kar marjında ise %16'lara doğru zaten bir düşüş görüyoruz. Cari oranına baktığımızda 2.74 görüyoruz ki şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini bakın şu pastadaki %19'u bakın burada neredeyse 3 katı kadar Dönen varlığı var. Burada dönen varlığın bakın zaten görüyoruz 28 milyar. Şirket rahatlıkla kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Kaldıraç borçlulukların varlığı bölümünden %47 görüyoruz ki bir düşüş serüveni var. Bu da gayet güzel. Öz kaynak karlılığının daha yüksek olmasını isteriz şirketin. %20'lerde ki böyle büyük piyasa şirketlerinde haliyle bu karlılıkları da makul görüyoruz. Hemen şöyle şirketle ilgili biraz daha incelemede bulunalım. Şöyle bakalım şirketin, bakın dönen varlıklarında çok ciddi bir artış görülüyor. Bu çok güzel bir durumdur. Şirketin dönen varlıkları artıyor ve bakın bu noktada kısa vadeli yükümlülüklerde neredeyse artış olmamış. Uzun vadeli yükümlülükleri 13, 14'müş yine burada. 14.500 olmuş. Bu noktada duran varlığı ise 24 milyardan yine 24 milyar olarak duran varlık sabit kalmış. Hemen şöyle bir öz kaynağın toplam miktarına bir bakalım. 25 milyar 685'ten 27 milyarlara kadar çıkmış. Şirketin bu çıkışla beraber piyasa defter ortalaması nasıl olmuş onu da bir görelim. 0.93'lerde 98 okumuştuk. Bilanço açıklandığında 93'müş. Bakıyoruz şöyle 1.14'ler var. 0.64'e düştüğü bir dönem olmuş. Açıkçası 0.70 ile 1.10 bandı arasında desek 0.93 ile biraz ortalamanın belki bir tık yukarısında piyasa defter ortalaması var. Ama FK yapısı yine güçlü, kazançlılık yapısı güzel şirketin. Net karları bakın 4 milyar 841 ile en yüksek seviyede net karları var şirketin. Tabii ki fiyatlarının da yükselmesine neden oluyor. Şirketin 4-5 seviyelerinde fiyatları varken 2 yıl öncesinde şu anda 8 küsürlerde fiyatlanmış durumda. Artık şirketin şöyle bir de yabancı fonlarındaki durumuna da bir bakalım. Sonra tekniğine geçmek istiyorum. Bakın 149 milyona 18 milyon eklenmiş. Gayet güzel. Aşağı yukarı %12-13 seviyelerinde bir eklenme var. Bu noktada da yabancı fonlarında, hatta burada 5 yıldızlı bir fon olduğunu da görüyoruz. Biraz çıkış olmuş. Ancak totalde yine yabancı fonlarında artış söz konusu. Ben geçen bilançoya da bir video çekmiştim. 8 liraymış o zaman. 8 liradayken günlükte pozitif olduğunu, yine 3 katlık potansiyelinin olduğundan bahsetmişim şirketin. Tabii ki bu noktada 3 katlık potansiyelin 3 yıl süre içerisinde olabileceği kişisel görüşüm olarak belirtiyorum. Burada günlükte pozitifti zaten. Bunun neticesinde de bir yukarı yönelim geldi. Biraz da temettü verdi şirket derken şu anda 8 lira 66 kuruşlarda. Şu bölümde video çekmişim. Günlükte pozitifti o zaman da. Bakın böyle bir gelmiş. EMA 144'ten bir daha tepki vermiş. Daha yüksek seviyeler 9.05'lere çıkmış. Oradan da bir düzeltme geliyor. EMA 144'ten bir daha dönüyor. Bakın iki defa EMA 144'ten müthiş destek aldığını görüyoruz şirketin. Evet, öncelikle şöyle haftalık logaritmikte bakalım şirkete. Öncelikle şu alt kanalında çok uzun zamandır çalıştığını ve hatta böyle daha alt seviyelerde bantının yer aldığını görüyoruz ki bu bantta hareket ettiğinde bu karlılığa bağlı olarak şirketin bir 3 katlık potansiyeli devam ediyor. 3 yıl içerisinde 3 kat potansiyel var şirkette. Güzel seviyelerde MA55'in üzerinde, bulutunun üzerinde güzel istikrarlı bir açıyla ilerliyor. Ağır ama uzun vade kazançlı olduğunu düşündüğüm yapıda bir şirket. Evet, şöyle günlüğüne bir bakalım. Destek seviyelerini de bir görelim. Şirketin bakın burada 8.27 güçlü bir desteği yer almakta. Bakın bu bölümler güçlü destek. 7.94 yine diğer güçlü desteği bu bölümde yer almakta. Direnç seviyesi ise 9.05 olan en yüksek seviyesi. Bu 9.05'lerin kırılması oldukça önemli. Bakın burada uyumsuzlukları görüyorsunuz. Şu bölümden şu bölüme uyumsuzluk olduğunu RSI söylüyor. Daha sonrasında bir düşüş gelmiş. Yine bu bölümlerde bir uyumsuzluk var diyor. Bakın yükseldiğini söylüyor. Burada düşüş var diyor. Daha sonrasında bir düşüş, son artış gerçekleşmiş. Yine bakalım şurada bir uyumsuzluk var diyor. Birazcık daha yükseldikten sonra çok daha ciddi aşağılara sarktığını görüyoruz. Bu şekilde şu anda RSI'de bir uyumsuzluk görmüyoruz. Peki 4 saatlikteki durumuna bir bakalım. Evet, 4 saatlikte bir uyumsuzluk var mı? Evet, bu sefer bakın burada bir uyumsuzluk var. Şu bölüm düşerken burada RSI yukarı yön verdi ki bu bölümden sonra bir atak gerçekleşmiş durumda. Şu anda da hem günlükte hem 4 saatlikte pozitif süreci devam ediyor. Ama 9.05 bandının kırılması çok çok önemli durumda. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca anlatmış olduğum hususlarla ilgili teknik analiz eğitimleri ve indikatörler, kodları ve bu hususta birçok analiz tablolarına yine katılan destek ile sizler de ulaşabiliyorsunuz. Orta vadeli tablolara, Top 10x10 serisi, lider fonlar, temettü skorları, sektörel analizler, değer yatırımı serisine ulaşabiliyorsunuz. An ve an takip edebiliyorsunuz. Kullanmış olduğum hazır tablolara da sizler de ulaşıp hem hissenizi hem fon yatırımlarınızı hem temettü yatırımlarınızı takip edebiliyorsunuz. İndikatörler de bu şekilde yer alıyor. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.